Herkese merhaba futbol müptelaları. Kolpa Transfer Merkezi'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Yine kulislere bomba gibi düşen bir iddiayla sizlerle beraberiz. İddia şu: Pep Guardiola Türkiye milli takımının başına geçebilir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Rüya gibi bir cümle oldu gerçekten. Uzun yıllardır milli takımımız hep başarısız turnuvalar atlattı. Son olarak iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na da gidemedik. Artık kimsenin başarısızlıklara tahammülü kalmadı. Bu sonuçların üzerine gerekli kişiler tarafından düğmeye basıldı.
Olmadığımız masa yok evelallah. Tüm masalarda varız çok şükür.
Milli takımımız teknik direktörlük için dünya çapında bilinen, herkesin takımında görmek istediği, kalitesi tartışılmaz olan Pep Guardiola ile görüşüyor. Geçtiğimiz aylarda Guardiola City'den ayrılıp bir milli takım çalıştırmak istediğini söylemişti. Ve tabii Türkiye'de onun aklındaki seçeneklerden bir tanesi. Çalıştırmak istediği milli takımlar arasında tabii ki de Türkiye'de var. E nasıl olmasın? Taraftarda tutku var, heyecan var. Dünyanın en kaliteli futbolcuları var. E bunlar kim? Serdar Dursun, Ömer Bayram, Kenan Karaman. Her teknik direktör bu futbolcularla çalışmak ister. Guardiola yardımcısı Torrent'i Galatasaray'a gönderdi ki Türkiye'deki taktik anlayışı önceden öğrensin, ülkenin havasını alsın diye yardımcısını gönderdi. Hakikaten çok ileri görüşlü bir adam. Umarım bu transfer gerçekleşir.
Tabii efendim.
Tabi burada işin maddi boyutunu da düşünmek gerekiyor. Guardiola şu anda City'de yıllık yirmi beş milyon euro civarında bir para alıyor. Türk yetkililerle olan görüşmesinde buna yakın bir fiyat istediğini söylüyor Guardiola. Ama bizim Türk yöneticiler herhalde Kayserili olduklarından Guardiola ile yirmi beş milyon euro değil de daha cüzi seviyelerde on milyon on beş milyon euro arasında bir yerde anlaşıyorlar. Eğer Guardiola bu ücretlere gelirse hakikaten sudan ucuz ücretler olur. Ancak Guardiola'nın bu yıllık ücretin yanında ekstra bir istekte bulunduğu da söylendi bana gelen bilgilerde.
Allah Allah.
İspanyol teknik adam içinde asansör olan bir ev istemiş. Evin içinde yürüyerek vakit kaybetmek istemediğini söylemiş. Hakikaten çok büyük bir teknik adam. Yani milli takımımıza da paranın ve zamanın değerini bilen, futbolun şartlarına uygun, teknik taktik donanıma sahip teknik direktör lazım. Umuyorum son anda pürüz çıkmaz ve Guardiola'yı milli takımımızın başında görebiliriz. Yani görüşmelerin bu seviyeye gelmesi bile rüya gibi. Artık herkes milli takımımızı hak ettiği yerlerde görecek inşallah. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All